Selamünaleyküm baba.
Aleyküm selam oğlum, hoş geldin. Arkadaşlar siz de hoş geldiniz. YouTube videomuzun ilk bölümü. Heyecan olabilir, eksiğimiz olabilir. Şimdiden herkesten özür dileriz. Bağışlayın bizi, anlayışlı olun. Biz İstanbul'dan biz de kaçtık. Kaçanlar arasındayız. Nereye kaçtık? Yalova'ya kaçtık. Yalova zaten benim memleketim. Niye kaçtık? Orası boğuldu artık. Kalabalık, karmaşa. Buraya müstakil bir yaşam için geldik. Tabii bu müstakil bir yaşam da basit, kolay, ucuz bir şey değil. Ama yavaş yavaş hedeflerimize ulaşacağız diye düşünüyorum. Böyle gene bir binada oturuyoruz. Apartman yaşamındayız. Giriş kattayız. Bahçe katında, yarı müstakil tadında. İşte burada ufak çaplı böyle kendimce bahçeme bir şeyler ekiyordum, ediyordum. Geçen sene bir yer aldım kendime, arsa. Ama küçük bir yer aldık. Bulamadık istediğimiz gibi büyük bir tarla istiyordum, üç dört dönüm. Ama hepsinde bir sıkıntı olduğu için ya yol olmadı ya başka bir sıkıntılar oldu. Biz de evimize yakın bir yer bulduk. Yani üç yüz altmış metrekare bir arsa aldık. Oraya işte bir planlarımız var ama bütçemiz yettiğince oldukça yavaş yavaş yapacağız. İşte şu an tel çevireceğiz. İşte geçen sene aldığımızda bir kepçe sokmuştuk, düzeltmiştik. Şimdi telcimizle anlaştık. Herhalde birkaç gün içinde başlar telci. Çevirdikten sonra içine bir konteyner koyma planımız var. Sonra orada bahçemizi ekeceğiz. İşte ne olur tavuk alırız, kuşlar alırız, köpek alırız. Böyle bir stresten uzak toprak içinde uğraşmış oluruz. Böyle bir düşüncemiz var. Tabii bu yavaş yavaş olacak. Şimdi buradaki bahçemizi gösterelim size. Ne yapıyorduk? Bu sene işte arsama ekeceğim diye fazla ekemedim buraya. Az ektim de öbür tarafa ekerim diye. İşte kısmetse yetiştirebilirsek öbür tarafa devam edeceğiz. Şöyle ufaktan gösterelim bahçemizi. Apartman yaşamında tabii ne kadar bahçede izin veriyorlar. Şöyle şuraya kiraz ağacı diktim geçen sene. Hatta iki sene oldu dikeli. Geçen sene yemiştik. Bu sene Nisan'da kar yaptığı için kirazlarımız yandı. Şuraya limon ağacı diktim. İşte şurada çevrili olan yere domates, biber, salatalık bu tarz şeyler ektik. İşte küçük yaptım bu sene.
İşte böyle üç sene oldu zaten taşınalı buraya. Her sene ekiyoruz, buradan topluyoruz, yiyoruz. Bu bile insanın stres atmasına yardımcı oluyor. Mutluluk veriyor. İşte dediğimiz gibi arsamızı çevirdikten sonra kendi arsamıza yapacağız bunları. İnşallah yetiştiririz aksilik olmadan. İşte bir tane de bütçemiz dahilinde bir tane konteyner de koyabilirsek içine çok güzel olacak. Şimdi buradan isterseniz arsamıza geçelim. Bir de arsamızı size gösterelim. Sizin fikirleriniz de önemli. Fikir de verebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Ne yapmamız gerektiğini, nasıl yapmamız gerektiğini, neyi nereye olması gerektiğini. Biz de çünkü çok tecrübeli değiliz. Az çok böyle biliyoruz, YouTube'lardan izliyoruz. İşte herkesin fikri bizim için değerli. Bu arada kanalımıza tabii abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, motorla gideceğiz. Yerimiz buraya beş dakika. Arsamız, arsada görüşürüz. Evet arkadaşlar, burada bir durduk. Şurada güzel bir manzaramız var. Böyle deniz manzarası, yeşilliğimiz. Tabii bizim arsamızın manzarası değil ama çok yakın bir konumdayız. Bu güzelliği de size göstermeden geçmek istemedim. Sizi manzarayla baş başa bırakıyorum. Gün batımı da çok güzel gözüküyor. Bizim arsaya hoş geldiniz. Aldığımız yer burası. İlk önce şöyle sizi bir manzarayla, manzaramız böyle. Gördüğünüz gibi yeşillik, müstakil evler. Anca burayı bulabildik. İşte burayı da biz de kendimize göre değerlendireceğiz. Bizim arsamız da burası. Gördüğünüz gibi işte kepçeyle düzelttik. İçine de girelim. Tercihimiz henüz gelmemiş. Önümüzdeki günlerde gelmesini bekliyoruz. İnşallah gelecek. Güzel bir de ferforje bir kapı yaptırdık. Muhtemelen ondan uzun sürdü. İçine iki tane limon, iki tane mandalina ağacı diktim. Hata ettik, çevirmeden diktik. Burada keçiler gelmiş. Bizim şeylerimizi yemiş, ağaçlarımızı. Onları da gösterelim. Arsamız böyle boydan boya arkadaki binaya kadar gidiyor. İşte burayı değerlendireceğiz.
Konteynerimizi de şuraya koymayı düşünüyoruz. Yola yakın olmuş olsun. Diğer taraflara da ekmeyi düşünüyoruz. İşte kümes yapacağız, tavuk koyacağız. Gördüğünüz gibi hayvanlar girmiş. Bak gübreleri burada. Bizim yerimize gübre ediyorlar. Daha verimli olur. Böyle bir yerimiz. Evet, buraya dört tane ağaç dikmiştim. İşte kendi şeyimle bir çevirmiştim. Hali bu. Keçiler bu hale getirmiş. Ağaçlarımıza yazık oldu. Ama kurtaracağız inşallah bunları gene. Ve hala da gelmeye devam ediyorlar. Üstünde çok güzel limonlarımız vardı, mandalinalarımız vardı. Onlar da gitmişler. Baksana buna o kadar yüklenmişler ki bunu ne hale getirmişler, bunu ne yapmışlar böyle. Artık yerinden çıkartmışlar bunu. Ve çevirmeyince maalesef böyle oluyor. Evet, sizde de burada yorumlarınızı bekliyoruz. Teli çevirdikten sonra hep birlikte neyi nasıl yapacağımızı, nereye koyacağımızı, kümesimizi nereye koyabiliriz daha randımanlı olur. Hatta buraya bir kamyonda toprak getirmemiz lazım. Tekrardan bir kamyon toprak şu alt tarafı da doldurmamız gerekiyor. Orası boşluk kalacak teli çevirdikten sonra. İşte hayallerimize adım adım yaklaşıyoruz, yaklaşacağız. Ama tabii bunlar bütçeyle olacak işler. İşte yaptıkça, kazandıkça yatırımımızı buraya yapacağız. Belki daha sonra burayı satarız. Daha büyük üç dört dönüm bir tarla gibi bir yer alabilirim. Yani küçük çiftlik gibi bir hayalimiz vardı. Ama maalesef bulamadık. Buraya artık idare edeceğiz. Burada yeter. Seviyoruz doğayı, seviyoruz. Toprakla uğraşmayı seviyoruz. Hayvanlarla uğraşmayı, çiçekle, böcekle, sebzeyle uğraşmayı çok seviyoruz. Yavaş yavaş hayallerimize hep birlikte adım adım yaklaşacağız inşallah. Herkesin de hayali gerçek olur inşallah. Evet arkadaşlar, videomuz biraz kısa olacak. Bu biraz tanıtım videosu gibi oldu. Şimdi telcimiz gelsin, teller çekilsin. Sizinle hatta fiyatları da paylaşırız. Yani tarihi itibariyle kaça yaptırdık, ettik, fikir olmuş olur size de. Biraz Yalova'da fiyatlar yüksek. Ucuz yer bulamadık. Burada biraz bazı şeyler pahalı. Küçük bir yer olduğu için.
E, bulma, bazı şeyleri bulmak da kısıtlı her şey. O yüzden fiyatlar biraz yüksek oluyor. Ama dediğim gibi çekilir. Çekildikten sonra da görselini paylaşırız. Çekim sürecini takip edebilirsek e, çalışıyoruz. Size adım adım onları da çekeriz. En sonunda da fiyatları da paylaşırız. Şimdilik diyeceğimiz bu kadar. Bizi desteklemeye devam edin. Destekleyin. Kanalımızı hep birlikte büyütelim. Burada yapılanları bir bir çekelim. Hatta daha güzel yerlerimiz, işte güzel köyümüz var, oralara çıkacağız. Orada yerlerimiz var, oraları gösteririz. Böyle güzel doğa tanıtımları yaparız. Hep birlikte gezeriz. Hatta buradan fikir edinmiş olursunuz. Gezmek istediğiniz yerleri belki kafanıza yatar, hoşunuza gider, gelir gezersiniz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.